Herkese merhaba. Bir soru bir cevap video serimizin diğer bir videosuyla karşınızdayız. Kur'an-ı Kerim değiştirilmiş midir sorusuna cevap arayacağız. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in kısa tarihinden bahsederek dini referanslar vereceğiz. Daha sonra dünya üzerindeki el yazması Kur'an-ı Kerimleri örnek vererek akli delillere ulaşacağız ve sonuç bölümüyle videomuzu bitirmiş olacağız. Kur'an-ı Kerim'in kısaca tarihinden bahsedecek olursak, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam döneminde Kur'an bir kitap şeklinde bulunmuyordu. Nazil olan vahiy, vahiy katipleri tarafından çeşitli malzemeye kaydediliyordu. Hz. Ebubekir dönemine gelindiğinde ise Yemame Savaşı'nda hafızların şehit olması dolayısıyla Hz. Ömer'in teklifiyle ve Zeyd bin Sabit'in başkanlığında hazırlanan komisyonca Kur'an-ı Kerim bir araya getirildi. Hz. Ömer döneminde İslam devleti geniş coğrafyaya yayılmış oldu. Kur'an-ı Kerim'le alakalı herhangi bir çalışma yapılmadı. Hz. Osman döneminde ise fetihler dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ihtiyacı hasıl oldu. Dolayısıyla Hz. Osman döneminde Hz. Ebubekir döneminde bir nüsha şeklinde var olan Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak 5 farklı beldeye gönderildi. Kur'an-ı Kerim'in değiştirilip değiştirilmediği ile alakalı dini referans olarak ele alacağımız ayet Hicr suresi 9. ayettir. Bu ayette Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik, elbette onu yine biz koruyacağız buyurulmaktadır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bu ayetten ötürü değiştirilmemiştir denilebilir. Peki şöyle bir soru sorulursa, Kur'an-ı Kerim'den önceki kitaplar için neden böyle bir ilahi koruma bulunmamaktadır? Şöyle bir cevap verilebilir. Önceki kitaplar insan iradesine bağlı olarak bir imtihan vesilesi sayılmış olabilir. Kur'an-ı Kerim ise ilelebet devam edecek bir dinin kaynağı olması itibariyle mutlak anlamda koruma altına alınması zaruridir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in değiştirilmemesi önceliklidir. Dünya üzerinde el yazması Kur'an-ı Kerim örneklerine gelecek olursak, İngiltere'de karbon 14 yöntemiyle ya da diğer adıyla radyokarbon yöntemiyle tarihlenen tarihe göre 1370 yıllık olan Kur'an-ı Kerim örneğidir. Yaklaşık 100 yıl boyunca kütüphanede varlığını sürdürdüğü halde farkına varılmayan bir kitap olarak karşımıza çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in el yazmaları arasında en eskilerinden bir tanesi budur. Bir diğeri ise Özbekistan Taşkent'te bulunan ceylan derisine yazılmış olan 338 sayfadan oluşmakta olan Kur'an-ı Kerim'dir. 14. yüzyılda Timur tarafından Basra'dan Semerkant'a götürülen Kur'an-ı Kerim, 19. yüzyılda ise Rusya'nın el koymasıyla Rusya'ya götürülmüştür. Daha sonra 1924 yılında Lenin tarafından tekrar Özbekistan Taşkent'e nakledilmiştir. Türkiye ve İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda bulunan, hatta Şükrullah Halife'ye ait olan yaklaşık 500 yıl önce yazılmış olan Kur'an-ı Kerim nüshası ise 300 sayfadan oluşmaktadır.
Dünya üzerinde elbette ki sadece bu kadar el yazması bulunmamaktadır. Daha pek çok ülkede ve pek çok Kur'an-ı Kerim el yazması bulunmaktadır. Mısır'da, Rusya'da, Fransa'da ve İngiltere'de de çeşitli sayfa ve ebatlarda Kur'an-ı Kerim'in el yazmaları bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in değiştirilmediğine dair akli delilleri gelecek olursak, tarihsel çerçeve anlatıldığı gibiyken Kur'an'ın değiştirildiği iddiası hangi döneme denk gelmektedir? Eğer bu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dönemine denk geldiği iddia edilirse bu dönemde Kur'an-ı Kerim'in bir kitap şeklinde bulunmadığını ve peygamberin kendisinin hala hayatta olduğu göz önüne alındığında bu iddianın mantıklı olmadığı ortaya çıkmaktadır. Dört halife döneminde böyle bir iddia ortaya atılırsa az önce örneğini verdiğimiz İngiltere'de bulunan 1370 yıllık Kur'an-ı Kerim metni örnek verilebilir. Günümüzde basılan Kur'an-ı Kerimlerle aynı metni ihtiva etmesi yönüyle Kur'an-ı Kerim'in değiştirilmediği iddiası desteklenmiş olur. Günümüze kadar sadece kağıt ve yazı ile aktarılmış olsaydı belki şüphe doğurabilirdi. Fakat dünyanın çeşitli ülkelerinde bulunan Müslümanlar tarafından ezberlenerek hafızalarla da korunarak sonraki nesillere aktarılmıştır. Farz-ı muhal diyelim ki Kur'an-ı Kerim değiştirildi. O halde şöyle bir soru sorarız. Hangi ülkede, hangi dilde ya da hangi dönemde değiştirildi? Varsayalım ki Mısır'da değiştirilmiş olsun. Türkiye'deki, Orta Asya'daki, Afrika veya Suudi Arabistan'daki Kur'an-ı Kerimlerin aynı değişikliğe nasıl uğratıldığı soru işareti olarak kalmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine baktığımızda sıradan ifadeler veya çelişkili ifadeler bulunmamaktadır. Eğer değiştirilmiş olsaydı mutlaka diğer ayetlere göre hemen fark edilirdi. Kur'an'daki emir ve yasaklar Peygamberimizin hadisleri ile uyumludur. Anlatılan olaylar tarihi kaynaklarda aynen kaydedilmiştir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in değiştirildiği iddiası tarihi kaynakların ve hadis kitaplarının da aynı şekilde değiştirilmiş olması iddiasını doğurur. Bu da mantıklı görünmemektedir. O halde değiştirilen ne ya da bu iddiayı destekleyecek veri nedir? Farz-ı muhal bu değişiklik Müslümanlar açısından neyi değiştiriyor? Sonuç: Kur'an-ı Kerim hiçbir yönüyle değiştirilmemiştir veya değişmemiştir. 1370 yıl önce yazılan Kur'an-ı Kerim günümüzde basımı yapılan Kur'an-ı Kerimlerle aynı olduğu düşünüldüğünde bu iddianın doğru olmadığı ortaya çıkmaktadır. Bu iddia savunucuları delil getirmelidir. Kur'an-ı Kerim'in değiştirildiğine dair ne içinden ne de dışından herhangi bir emare bulunmamaktadır. O halde Kur'an-ı Kerim ne değişmiştir ne de değiştirilmiştir.